Gündoğdu Üretimhanesi'nin yeni bir videosundan herkese selamlar. Bu videomuzda sahiplendirmek istediğimiz kuşlarımızı tanıtacağız. Ee, üretimhanemizde genel anlamıyla Show Jumbo ve Jumbo ağırlıklı kuşlarımız mevcut. Bir bir hepsini zaten ön, şurada duran pozlama kafesine alacağız ve size göstereceğim erkekler, dişiler olarak. Ee, videomuz iki parçadan oluşacak. Bir, yumurcak salmamızdaki kendimize ayırdığımız dışındaki yavrularımızı göstereceğiz. Bir de yaşına yaklaşmış ya da daha önce yavru alınmış kuşları göstereceğiz. Ee, yerimiz Manisa'da. Manis- Manisa ve İzmir'de kuşları kendimiz getiriyoruz. Kalan yerlere de otobüsle ulaşım ve gönderim sağlıyoruz. Ee, videomuza ufaktan geçelim. Evet, ilk dişimizle başlıyoruz. yirmi üç doğumlu e, Show Jumbo bir kuşum var burada. İnce tüylü bir hayvan. Ufak ufak kızgınlaşmaya başladı. Şöyle bir dişim var. Bir yaşında, kızgın, eşi hazır. Daha önce yumurta alınmadı. Böyle bir dişim daha var. Az öncekinin kardeşi. O da bir yaşına girdi sayılır. O da eşi hazır. Az önceki dişilerimizin, az önceki dişilerimizin üç numarası. O da bir yaşına girdi. O da eşi hazır. Şöyle üçlü kardeşlerimizi de göstereyim yeniden. Şöyle bir şov jumbom var. Dişim. Geçen senenin son yavrusu. Yavrusu kendisi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir dişim var. Bir yaşında hazır. Böyle bir jumbom var. Yeşil. Çok tatlı bir dişim. O da eşi hazır bir yaşında. Kalan dişilerim jumbo dişiler. O yüzden onları böyle toplu göstereceğim. Ee, ara, hepsi eşi hazır. Hepsi bir yaşında. Aralarında beyazlardan daha önce sadece bir basım yavru alındı. İkisi de albino beyazlar. Yeşiller de eşi hazır. Burada güzel bir yaşında bir oğlum var. Gri Texas. Kardeşini de çekeceğim üst üste. Daha önce yavru alınmadı. Bir yaşını doldurmuş. İki tane kardeşi çekeceğim. Kardeşi de burada. Tıpatıp aynılar neredeyse zaten. Dediğim gibi ikisi de bir yaşını doldurmuş. Daha önce yavru alınmamış erkekler. Burada parçalı tecrübeli bir erkeğim var. Daha önce iki basım yavru aldık. Çok baskın bir erkek. O da yaklaşık iki yaşında.
Burada yirmi dört bilezik, bir yaşına çok yakın bir erkeğim var. Tüyde zaten kendisi. O da yakın zamanda eşe hazır. Şimdi yavru salmasındayız. Buradaki çocuklarımın hepsi bir buçuk aylık. Onları bir bir göstereceğim size. Buradakiler de hepsi sahiplendirilmeye uygun. Kuşuna göre konuşuyorum. Hop hop hop. Gördüğünüz gibi.
Kuşlarımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıya bir iletişim numarası bırakacağım. Babamın numarası, kendisiyle irtibata geçerek kuşlar hakkında bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.